Arkadaşlar bugün ben pikniğe gideceğim. Gördüğünüz gibi piknik. Alanımız da burada. Arkadaşlar bu sadece hiledir. Arkadaşlar işte piknik malzemesi de burada. Yanlış yerden açılıyor. Hemen onu doğru yere koymam lazım. Maalesef ki böyle koyuluyor. Bir şey olmaz o kadar. Arkadaşlar işte burada su şişemiz var. Bir de süt var. Bir de enerji. Bu enerji şey içerseniz çok kuvvetli, yani çok enerjiniz artar. Daha geriye kaldı ki. <gasps> Allah doğru. Ya kamera. Kameramızı hemen alalım. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Ve bir CD kartımızı takalım. Güzel. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. İşte piknik yeri orada. Elimde taşıyacağım bunu mecbur. Gidiyoruz. Allah. Domuza bak. Şunun bir yanına gidelim. Ne yapıyorsun? Ailen var mı? Tamam varmış. Neyse. Hoş geldiniz. Hoş bulduk da. 1000 TL ile 4 aylık kalabilir miyim? Evet. Eğer ay sonunda 1000 TL ödemeyi unutmayın. Hemen ya 4 ay sonra ödeyeceğim. Tamam, geçebilirsiniz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi öyle bir piknik yeri kuracağım ki şaşıracaksınız. Arkadaşlar. Şaşıracaksınız. Resmen piknik yeri gibi olacak. Bakın kamp ateşimiz. Bu sadece bir ileri. Arkadaşlar şimdi neyimizi yapıyoruz? Hemen buraya Allah. Burada harçlık. Allah.
Arkadaşlar şimdi piknik yerimizi kuracağız arkadaşlar. İlk önce buradan malzemeleri alalım. Bu kadar yeter mi ya? Bence bu kadar yeter. Doğru mu? Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz hemen. İlk önce çadırın etrafı. Sonra da Allah. İki tane cam, bir tane daha cam alıyoruz. Artık piknik yerimiz burası. Biraz daha genişletelim. Biraz daha, bir tık daha tamam. Allah, yanlış yere koyduk. Bunu da pikniği yanlış yere koyduk. Nereye gitti? Buraya gitti. Evet. Allah. Gene yanlış yere koydum. Hep yanlış yere koyuyorum. Neyse. Arkadaşlar. Tabii ki de durun arkadaşlar. Burada parkur yapacağım hemen. Olmadı. Burada da oyunlarımızı koyacağız. Buraya yapalım daha bir şey olmaz. Allah. Evet. Şimdi üstünü yapıyoruz. Yaptık. Şimdi buzdolabı alıyoruz buradan. Bir de içecek buzdolabısı. Oo, ya da neyse. Hemen bunu koyuyoruz. Arkadaşlar burada yanmıyoruz. Ne? Başka ne inşa edebilirim? Arkadaşlar bir de size şey çalacağım. Bakın. <laughs> Güzel çalıyorum değil mi? Notaları yanlış ezberlemeyeyim. Hemen izletliyoruz. Pacman oyununu çok severim. Allah!
Arkadaşlar şimdi diğerini yememiz lazım. Ötekini. Ötekini de yedik. Oradaki Allah. İşte Allah. Şimdi Patman'ın oyunun sırası değil. Oo arkadaşlar bakın ticket aldım. Çok güzel. Tabi gene de yanlış koyduk. Arkadaşlar şimdi masamızı ve sandalyemizi yapıyoruz. Table. Bir şey olmaz, bundan alalım. Hayır. Şimdi arkadaşlar enerji ya da ilk önce bunu içelim. Arkadaşlar bunu içemiyoruz. İlk başlangıçta suyumuzu içelim. Şurada bir kuyu olsaydı arkadaşlar çok güzel olurdu değil mi? Aynen çok güzel olurdu. Şuna bak, 6 ticket kazandım. Arkadaşlar şimdi bu tabelayı da kıralım. O tabelayı sakın kırma. Niye? Çünkü onu unutursun arkadaşlar. Bu sadece bir hile. Tamam. Allah. Kırmamam lazımmış çünkü. Lazımmış çünkü bu 100 TL ile 4 ay yazıyor cümlede ama ben kırmak istiyorum da kırma. Tamam tamam be. Sana mı soracağım? Kırma yoksa öldürürüm seni. Tamam be. Tamam. Allah Allah. Sen de mi uğraşacağım bir türlü ya? O pek de anlaşılı değilim bir kere. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Beymen vs Minecraft 17'nin gelmesini istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynen doğru söyledin. Arkadaşlar Megafon'da sesi de duyurdu söyledi. Doğru söyledi. Hem Beymen vs Minecraft 17 değil gelir hem de o gösterdiğim Xbox ve bilgisayarın Mod ismi ve mod linki gelir. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Güle güle.